Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben ADOCUS GG. Bugün Titan Quest 2 için beklediğimiz o büyük gün geldi ve yepyeni güncelleme elimizde. Bugün dediğime bakmayın, aslında dün yayınlandı bu yama. Ben bugün kontrol edebildim bu büyük güncellemeyi. İlk etapta bu 4 ana madde etrafında bu güncellemeyi inceleyeceğiz. Şimdi sizlerle birlikte adım adım bu güncellemenin getirdiklerine ve yeni bölge olan Kuzey'in sahillerine şöyle bir bakacağız arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bahsedeceğim ilk ana güncelleme tabii ki harita olacak. Hikaye haritası şöyle göstereyim. Haritamız şu an şu şekilde arkadaşlar. Büyük bir haritamız var. Ben şu an burayı 2-3 saatte açabildim. Yani bu haritanın da nereden baksanız bir 4-5 saat gideri var arkadaşlar. Yani uzun bir süre bu güncellemeyi oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben biraz ilerledim. Şöyle göstereyim. Bu kadar. Şunu kapatayım. Şu şekilde haritamız var arkadaşlar. Şu an kontrol sağlayacağımız en önemli ikinci güncelleme ise arkadaşlar skill ağacı güncellememiz. Normalde biliyorsunuz 3 tier skill'lerimiz vardı. Şöyle 1, 2 ve 3 tier. Şu 4. tier yoktu. Bu yeni gelen büyük güncellemeyle arkadaşlar şu an 4. tier skill'lerimiz de kullanım açıldı. Şu an gördüğünüz gibi haydut sınıfında 2 tane aktif, 5 tane de pasif skill'imiz var. Şöyle şeye geleyim, Storm'a da. Storm'da da 2 tane aktif, 3 tane pasif skill'imiz var arkadaşlar. Diğerlerini açık olmadığı için sadece 2 tane ana dalım olduğu için diğerlerini göremiyorum ama diğerlerinde de 4 tier skill'lerimiz açık şu anda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu şekilde level atlayarak skill'lerinizi de güçlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada şu an oyunun son leveli 45 arkadaşlar. Forumda öyle bir yerde okumuştum. Şu an maksimum 45 seviyeye kadar çıkabiliyoruz arkadaşlar. Büyük güncelleme ise arkadaşlar forumda okuduğum şu an 3 tane yeni büyük güçlü bosslarımız var arkadaşlar. Şu an ben haritada sadece bir tanesini açabildim. Hemen şurada göstereyim. Şuraya ışınlanayım hemen. Size o konuda yardımcı olalım. Hemen şuraya ışınlanalım. Teleport yapalım hemen.
Hadi baba geç. Şurada hemen açalım arkadaşlar bir tane. Aktif edelim bir tane. Hemen size göstereyim yeni boss'umuzu. Çünkü diğerleri açık değil. Diğerlerini gösteremeyeceğim. Ama en azından bunu göstermiş olayım. İşte gördüğünüz gibi bu yeni bosslarımızdan bir tanesi. Şimdi hemen ölüyorduk az kalsın arkadaşlar. Of. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi ben güçlü olduğum için, skill'lerim güçlü olduğu için şu an ölme gibi niyetim yok. Şöyle sıra. Gördüğünüz gibi alt ettim yeni boss'umuzu. Bu oyunun ilk boss'unu kestiğimiz var ya, bu onun eşi. Biz ilk oynadığımızda bunun dişi versiyonunu kesmiştik. Bu da erkek versiyonu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi yeni gelen bosslardan bir tanesi de bu. Diğerleri dediğim gibi açık değil. Onları ne yazık ki açamıyoruz, gösteremiyorum şu anda ama ilerleyen günlerde açtığım zaman onları size göstereceğim arkadaşlar. Dördüncü büyük en büyük güncelleme ise arkadaşlar, oyuna 11 tane yeni güçlü silah eklendi. Şu an bu silahları düşüremedim ama şu an 11 tane daha güçlü silahın bosslardan ya da herhangi bir mob'dan düşme ihtimali var arkadaşlar. Şu an size 4 tane büyük güncellemeden bahsettim. Tabii ki ufak çaplı güncellemeler de oldu. Bunlardan mesela ne olabilir? Yeni farklı haritamız olduğu için daha farklı yaratıklar kesme imkanımız oluyor arkadaşlar. Belli başlı bazı hatalar giderilmiş arkadaşlar. Tamir olmuş. Onların görmüş hatalar var şu anda. Onun dışında size aktarabileceğim böyle büyük bir güncelleme yok arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dilim sürçtüyse affı lisan olur arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalıştım. Lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Teşekkür ederim.